bir 6 ay kadardır buradayız. Hemen hemen her hafta sonu geliyoruz ve gayet de kendimizi mutlu ve konforlu hissediyoruz. Daha önce bu tarz yaşamla ilgili bizim de çok fazla bilgimiz yoktu. Ancak içine girince çok farklı bir yaşam olduğunu gördük. Yani ilk geldiğimde burası kocaman bir araziydi. Sadece herkesin arazisine bir kazık çakmışlardı. İsmim Eyüp Aydın. 1978 Sivas doğumluyum. İstanbul'da yaşıyoruz. 12 senelik evliyim. Bir tane oğlum var. Eminönü'nde de esnaflık yapıyorum. İstanbul'da yaşıyoruz. Merkezde yaşıyoruz. Büyük binalarda yaşıyoruz. En azından gelip gidebileceğimiz, yarın öbür gün bir şey olduğu zaman gelebileceğimiz bir yer olsun diye düşündük. Aslında öyle yola çıktık. Ama daha sonra buraya geldikten sonra, burayı gördükten sonra daha fazla yaşayabileceğimiz, daha fazla zaman geçirebileceğimiz bir ortam olduğunu görünce birkaç arkadaşımın vasıtasıyla tanışmış olduk ve o şekilde almış olduk. Ben burayı hiç istememiştim çünkü ee... Zaten şehirde ilgilenmiş olduğum bir evim var, ilgilenmiş olduğum bir çocuğum var. işe gidiyorum. Hani oradaki evi idame ettiremiyorken burayı benim gözümü korkutmuştu. Yetişemeyeceğim. İşte zaten burayı yetiştiremiyorum. Oraya nasıl yetişeceğim? Yapamam, edemem. Hatta ev kondurulduktan sonra bile eşime kızdım ya dedim her geldiğimde iş yapıyorum, yoruluyorum. Bu ne? Evet. Şimdiden böyle mi olacak burası? Çok tepki vermiştim ama sonrasında e, bir şeyler oturmaya başlayınca e, bir şeylerle ilgilenince ve burada fark ettim ki e, bir iş yaparken yoruluyorum fakat. Şehirde yorulduğum gibi değil. O yorgunluk bana oksijen gibi gelmiş olduğunu fark ettim. Kalabalık bir aileyiz. Zaman zaman misafirlerimizi davet ediyoruz. Ailemizden gelen insanlar oluyor. İşte çocuğumuz rahat oynuyor. Bizim kendimiz için de bir konfor alanı oldu en azından her hafta sonu bir tatil gibi geçirebiliyoruz. Daha önceden böyle bir lüksümüz yoktu. Ancak yaz aylarında veya işte ne bileyim yılın belli dönemlerinde bu tarz dinlenmeler yapabiliyorduk. Bir 6 ay kadardır buradayız. Hemen hemen her hafta sonu geliyoruz ve gayet de kendimizi mutlu ve konforlu hissediyoruz. Yani Daha önce e, bu tarz yaşamla ilgili bizim de çok fazla bilgimiz yoktu. Ancak işte böyle sosyal medyada takip ettiğimiz kadar görebiliyorduk. E, oradan da çok fazla görüntü haricinde bir şey elde edemiyorsunuz. İçine girince çok farklı bir e, yaşam olduğunu gördük. Çünkü test ediyorsunuz artık buradasınız. Biz burada hiçbir zaman e, çok böyle yüksek bir konfor beklentisi olarak gelmedik buraya. Çünkü biraz da zaten konforun içerisinden geliyoruz. Bu tarz işlerle işte haşır neşir olmak, toprakta haşır neşir olmak, üstümüzün üstüm çamur olmasını istemek, şuralarda bir şeylerle uğraşmak istiyorduk. nasıl yaparız, nasıl ederiz derken bir anda kendimiz içinde bulduk. Özel bir yaşam çünkü 40-45 yıldır şehrin merkezinde yaşıyorum. Yani Taksim, Topkapı, Esenler bu hatlarda hayatımızı idam ettirdik. Oralarda böyle bir Konfor bulmak çok zordu. Esenler'de otururken işte haftanın belli günlerinde dışarı parka gidebiliyorduk ama artık hafta sonu iki gün burada geçirebiliyoruz. Beni en çok cezbeden şey buranın güvenlikli olması, suyunun olması, elektriğinin olması. Hani e, şehir merkezinde yaşayıp da e, boş bir arsaya gidiyormuş gibi hissiyat vardı ama öyle bir şey olmadığını öğrenince benim biraz daha gönlüm ferahladı açıkçası. Ee, ve gördük yapılıyordu ee, aşama aşama neredeyse her hafta gelip baktık ee, yani ilk geldiğimde burası kocaman bir araziydi sadece herkesin arazisine bir e, ne kazık. derler kazık çakmışlardı başka hiçbir şey yoktu burası nasıl adam olacak derken şu an bu hale geldi. Evimizin haricinde ön tarafa bir e, veranda yaptırdık. Misafirlerimizi burada ağırlıyoruz çünkü kalabalık misafirlerimiz gelebiliyor. Kendi istirahatimizi burada yapıyoruz. Dediğim gibi burası e, evimizin bir bölümü. O konakladığımız bir yer. E, burası kapı girişimiz. E, buradan eve girişimiz var. E, i̇sterseniz bu kısmı eşim tanıtsın mutfak olduğu için ona pastıyorum orayı. E, tiny House bakarken e, birkaç projeye e, birebir e, gitme fırsatımız da oldu. E, bizim için önceliğimiz e, aslında ferah bir e, ev olmasıydı. Mutfağın e, tabii ki bütün gereçleri sığması gerekiyor. Hani tamam buraya haftada bir geliyoruz ama bütün her şey lazım size. Eleğinden, bıçağından, tabağından bütün her şey gerekiyor. Bunun için de e, dolap ve kullanım alanları çok önemliydi. Zaten bu tarz evler e, kişiye özel, e, tasarlanabilen evler. Yani evin standart bir modüler yapısı var ama oraya gittiğiniz zaman firmaya e, istekleriniz doğrultusunda farklı şeyler tasarlayabiliyorlar. Eşim bahsettiği gibi, bizim için önemli olan ilk ne kadar fazla bir genişlik, yükseklik yakalayabiliriz, ona göre tasarlattık. E, loft katımız var iki tane. E, gayet geniş, yaşanılabilir. İki kişinin çok rahat e, yatabileceği, işte e, kıyafet dolabından tut, her şeyi var. Burada çok e, yine e, alçak olmayan bir e, şeyimiz var. E, loft katımız var misafirlerimiz ve e, e, yakınlarımız için. 4 ay falan oldu. Tabii 4 ay. Ee, diktiğimiz bir ağacımız var, şeftali ağacımız. İnanın geçen hafta tomurcuktu. Bu hafta geldik bu halde gördük çok şaşırdık. Hemen bu şekilde verim alacağımızı düşünmüyorduk. Evet. Ee, çiçek açması, o rengarenk çiçeklerin e, ilkbaharda açması tabii ayrı bir ferahlık. Ama haftasında gelip de tomurcuk olması o da ayrı evet. bir güzellik kattı.